Going on the bed, come on, walk again, and you. I went away to one more. Now we know where you are, you can go. I was somewhere you want ya, you want. You you on the wind. I will not want. You will know you I will. No one on your dream, no one in you, and you, you and you.
Vay be, benim küçüklüğüme bakın. Aynen ya. Ya o zaman parmak kadar bir şeymişim. Ya bakma ya, parmak ne? <laughs> Ne yapıyorsun bakayım? Kendinize mi bakıyorsunuz? Evet baba. Kendimize bakıyoruz. Bak iyi iyi bakın bakalım. Vallahi şu an takı hoş. Ne oldu acaba? Aynen. Trafik kazası geçirmeseydi bunlar olmayacaktı. Aynen. Çok iyi düşünmeyin ya. Üçlüsünüz. Tamam da işte 4 olsak daha iyi oldu. Aynen 3 neyimi yetmiyor. <laughs> Ya ben de varım, 4 oluyor. <laughs> Ha, oldu doğru aslında. O şuraya bakın. Hı? Gördünüz mü? Aa ya bu Toki değil mi? <laughs> Evet o Toki. Sizden önce doğmuştu, hatırlıyor musunuz? He doğru. O büyük olsa da benden, aslında grubun lideri bendim. <laughs> Hakikaten en büyüğün olması lazımken en küçüğünün oldu. Yani küçük benim ama ben niye olmadım? Ya onlar alakası yok. Ne çok da Taki çok da düşünmeyin işte. Sonra işte Tommy de oldu. Yani Tommy ile ikiniz de oldu işte. Tommy işte şimdi Tommy işte doğduktan işte bir iki hafta sonra tırmık doğdu. Ondan sonra da 7 ay sonra da sen doğdun Tony. Vay be. Bir dakika. Geleceğim. Ya bu arada hava kararıyor ya. Yok ki. Neyse. Evet. Olamaz. Size almayı unutmuşum, o kadar enayiyim ki. He? Ne oldu babacığım? Bir şey mi unuttun? Evet. Ne unutmuşum ya. Bir de yıldızı. Önemlisi yıldız zaten. Çocuklar, sizden istediğim, gelin bir dizelim buraya. İyi de ama bu yanı bırakın şimdi, daha sonra bakarsınız. Bakın bugün yeni yıla gideceğiz. Evet, size için. Bakın bugün yeni yıla gideceğiz. Ben süsleri almayı unutmuşum. Sizin yapacağınız o süsleri almak. Nasıl yani? Yani şimdi almak saçma oldu ama.
Bildiğin gibi yılbaşına, yani yeni yıla bir gün kaldı ve o gün bugün. Yani şu an saat 6. Şu an tam yani 5:47 şu an saat. Yani hala da zamanınız var. Yani şimdi şöyle yapsak 7 saatiniz var. Ya da 6,5 saat diyebiliriz. 6,5. 6,5 saat mi? 6,5 saat ne yapacağız ki? 6,5 saatte süsleri toplayacaksınız. Ondan sonra da onları alıp buraya dizeceksiniz. Tabii ekstradan da bir şeyler almayı unutmayın. Gidip para vermeyecekmişsin. Para mı? He. Tamam. Al 1000 diamond. Oho, 1000 lira mı? Baba bu kadar vermezsin. <laughs> Yılbaşı olduğu için verdim oğlum. Yeni yıla gireceğiz. Ha. Hadi toplanın, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Benim uykum var. Ben yorgunum, başım da ağrıyor. Tony isterse gelmesin. Ya bir şey diyeceğim de aslında akşam da gitmeyi severim. Akşam çok iyi oluyor. İşte sessiz oluyor. Bayağı bir iyi oluyor. Hem de siyah ekran. Ben de geleceğim. Tam o zaman. Unutmayın, 6,5 saatiniz kaldı. Hem He? Tony, gel sana bir hediyem var. Hayır ya da dur Tommy, sana vereceğim. Ne oldu? Bak. Heh. Al bir saat hediyem. Aa, teşekkür ederim sahibi yani baba. <laughs> Oğlum hadi bakalım onları şey yapacaksın, tamam mı? Onları bilgilendireceksin. Kaç saat kaldığına dair hesaplayacaksın. Tamam babacığım. Hadi çıkalım. Ha bu arada çok da gecikmeyin. 12'ye kadar gelmeyi unutmayın. Tamam baba, iyiyiz. <laughs> Ay, çok kar var. Gelin gelin. Geldim. Tony sen de gel, tembel olma. Geldim. Ay bu ne kadar güzel. <laughs> Tabii ya. O kadar güzel ki benim oynayasım geldi. Şu ama. Kaydo paşa başı. Sen istedim bunu. Ben de o kadar şey istedim ki. Bunu da benim karım nerede? İşte burada. Al bakalım. Aa, gözüme girdi. Gözüme girdi. Aa, of.
Şu an. Al bakalım. Saat kaç? 5:55 olmuş. Oyalanıyoruz. Koşun. İyi o şişleri nereden alacağız? Alışveriş merkezine alacağız tabii ki. Burada satılmıyor. Marketlerde satılmıyor mu? Alışveriş merkezine mi gideceğiz? Evet. Ne sandın? Neyse gideyim bakalım. Neyse ya çok uzun sürmeyecek. Hatta bir ne kadar uzun olabilir ki? Uf, evet bu kadar uzun süreceğini zannetmemiştim. Tamı tamına bir saat yolumuzu harcasak da yine de geldik. Saate bak 7 olmuş. Hadi gireyim. Girelim. Girelim. Nerede olabilir bu alışveriş? Nerede olabilir bu dükkan? Nerede? Bu dükkanı bulmamız lazım. İlk önce sinemaya mı girsek? Sinema mı? O kadar payımız var. Bilmem. Hangisini istiyorsun? Yapadan tayfa haymatör. Haymatör mü? Oğlum bu ne diyor? Rafadan tayfa haymatör demek istedi galiba. Oha. Orada zaman mı kaybedeceğiz? Ya çok iyi oluyor. Neyse dur. Bir planım var. Hıyar. Sonuçta diziyi baga çıkartabiliyoruz. Gel. Lan iki lan nasıl oluyor? Düşeceksiniz. Hop. Düşmeyiz. Hop işte bu. Lan, nasıl düşmedi? Nasıl düşmedi? Hop. İşte böyle böyle çıkabiliriz. Hop. Ben çıkamıyorum. Gel bakalım. Ah, Allah düşecektim. Aa demiştik biz sana. Bunlar ne acımasız. Bak burası zaten çok kolay. Sen de çık. Ben de çıkayım. <laughs> Çekin beni. Gay. Şimdi son bir kat daha. Ya. Pardon. Bir Rafadan Tayfa Haydoz Haymatör filmine bilet alabilir miyiz? Film saati 7.30'da başlıyor.
Ay, ne zaman kaybettik filmde. Ama film çok güzel değil mi? He he. Neyse. Saat 9.30 olmuş. Yani 3 saatten daha zamanımız var. Yani 2,5 saatimiz kalmış. Ne? 2,5 mu? Aynen. Sen film diye zamanımızı kaybettin. 2,5 saatte nasıl gidelim? Bir de eve 1 saatte gidiyoruz ya. O zaman 1,5 saatimiz kalıyor. 1,5 saatte de yemek yesek, yarım saatte yemek yesek yeter ya aslında. Bir saatte de yılbaşını kutlarız. Yeter belki. Dur. Burada da alışveriş yapak yarım saatimizi. Yam yam yam. Bir saat burada takılsak bir saat. Evet, tam oluyor. Tamam. O zaman her şey giriş. Arkadaşlar bunu alalım mı? Alalım alalım. Tombala da alalım. Tombala oynayacağız çünkü. Oo, tombala tom. Ben hiç tombala oynamadım ki, nasıl oynanıyor? Bak şimdi. Örneğin bir numara var orada. 4. 4 rakamı var. O rakamı bulup aynısını bulup yerleştirmen lazım. Yani sen karıştıracaksın torbayı. Torba olacak. Karıştıracaksın. Örneğin 4 mü geldi? 4 mü rakamın? Var diyeceksin. Eğer o rakam çıkmadıysa yok diyeceksin. Hiçbir şey anlamadım yine. He, anladın mı? Bir gram anlamadım ki. Dediğini gram anlamadım. Bip. İşte kar süslerini bulduk. Bir dakika. İşte burada yıldız. 500 liraymış işte. 500 lira olur mu ya? O kadar zam mı geldi? Neyse Allah'ım. He? Bir dakika. Taki sen burada ne işin var? Asıl sizin burada ne işiniz? Ah, var. Ah. Taki biz alışveriş yapmaya geldik. İnan buna dostum. Dostum falan değilim ben senin. Şimdi onu bana bize vereceksin. Ha, daha konuşmayı bilmiyorsun. Kaç yaşındasın ki? Sen kaç yaşındasın? Gel de göstereyim. Onu bana vereceksin. Yok ya. Vermezsem ne yaparsın? Devam edecek. Christmas, there was some graduation.